2, 1, go.
2, 1. Merhaba arkadaşlar.
Yumurta çıtlatalım, tıklatalım, bir şey yapalım diyor.
Tamam da o bu yumurtalardan değil yalnız.
O gidiyor oraya vuruyor.
Bak o da kendi kafasına vurar.
Uuu, bebiş.
Ne oldu?
Bebiş gelsin.
Anne hoş geldin.
Gel sevgilim gel. Gel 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 gel.
Eyvah, gördüm onların hepsini.
Ben yeni geldim arkadaşlar. Emir'i de şimdi görüyorum. Çünkü uyuyordu bebişko.
Emir'le Efe yeni duş almışlardı.
Bakayım terli misin?
Uyudu Emir hemen. Emir bunlar da ne böyle, sürpriz kutularına bak.
Ya benim. O.
Acaba kutuların içinden neler neler çıkacak?
Oy. Emir. One, two, three. Derya bir arkadaşımız ne yazmış biliyor musun?
Ne yazmış?
Ya sizin yüzünden İngilizce saymayı unuttum. One, two, three dediğimiz için.
<laughs> Bak Emir say bakayım 1, 2, 3. Say bakayım anne.
Arkadaşlar one, two, three Emir'in işi. Three diyemiyor, fi diyor.
<laughs> Emir'in çok güzel kelimeleri var arkadaşlar.
Emir bak ne yapacağız?
Emir, Emir, Emir bir de bakayım limon çiçeği.
1, 2, 3, 3. Oy.
Eyvah. Bir dur bak, dur annem bir söyle bakayım limon çiçeğim. De bakayım.
Limon çiçeğini de vereceğim. Limon.
Limon ne annem? <laughs> Arkadaşlar bugün çok eğlenceli bir video olacak.
Bunu her şeyi atacağım.
Gene başladım.
Doing. Hadi başlayalım.
O zaman 3, 2, 1 başlıyoruz.
2, 1.
Şimdi o hangisine dokunursa ilk ondan başlayın.
Arkadaşlar ne yapıyoruz arkadaşlar? Söylemedi sürpriz kutusu gördüğünüz gibi challenge dedik mi?
Dedim. Duymadın mı? Evet.
Emir'e takılmışım, kusura bakma.
<laughs> Bak şimdi o neyi isterse onu açıyorsunuz.
<laughs> Tamam, neyi açalım Emir söyle.
Dur.
Amacımız şu. O seçecek, siz açacaksınız, o kutunun içindekileri inceleyecek.
Emir bunu açın diyor. Açalım mı Emir?
Tamam. Hemen kutunun içindekine o bakacak, tamam mı?
Ha. Arkadaşlar bugün sürpriz kutu challenge'ı Emir yönetiyor. Bakalım. Açalım mı? Of, çok, çok heyecanlı. Oo, bu ne?
Hiç benim sevdiğim
Neler çıktı?
Şeker.
şeyler değil.
Al Emir, sana şapka çıktı.
Tabak. Hayır, o bir tabak.
Ay pardon.
<laughs> Başka ne çıktı?
Şekerlerimizi dökelim mi tabağa?
Bir de sticker mı çıktı?
Sticker çıktı. Bir de yıkıldı. Zıp zıp.
Bunu buraya yerleştirecektim.
Ay.
Tamam, topla onları hadi.
Gel Derya bak tabağımıza. Ay Emir.
Aa, çok güzel oldu.
Dur. Ay.
Olacağı bu.
Dan dan dan. Hepsini döktü.
Diğerine geçiyoruz hemen.
Hadi geçelim. Hangisini açacağız? Bunu mu açacağız?
Şimdi bakalım.
Emir bunu açalım diyor. Açalım mı arkadaşlar?
Tamam. Hadi açalım. Hızlı hızlı. Bugün bütün hepsini istiyorum açmanızı.
Hepsini nasıl açalım Derya?
Hepsini açacaksınız. Hızlı hızlı istiyorum.
Emir hızlıca açıyorum. Bekle. 1, 2,
3.
Boşaltın hemen.
Woo!
Oyuncak hamurlar.
Çok sert hamurlar.
Oyuncak hamur ve şekiller çıktı.
Evet.
Bunlar o yüzden bizim her zaman gördüğümüz şeyler. Efe ne yapıyoruz?
Geçiyorum.
Hemen geçiyoruz.
Oo.
Açalım bakalım.
Emir hangisi?
Bunu.
Onu mu? Onu. O zaman bir onu bir onu açın hemen.
Tamam.
Eyvah.
Kırdı. Gel açalım.
Bunu açmak istiyor.
Efe'cim kırmasan daha iyi.
Bir tek seni kırmadım.
Ay. Ne kadar centilmen bir.
Benim de bir ara gözümü kırmışlığım var ama.
Ama kıracağım. Şaka şaka.
Yüze bak.
<laughs> Bakalım.
Psikopat. Açıyoruz.
Neler çıktı? Sticker, şeker,
Bu ne?
Ah.
Aa!
Ne dandik balonmuş be. <laughs> Vallahi koptu.
<laughs> Gerçekten nasıl bir dandik balon bu böyle?
Ay!
Aa!
Bu ne? Ha bu şekermiş.
Evet.
Bakayım.
Bundakileri de beğenmedim.
Dur dur bir dakika.
Hemen.
Ay dur bir dakika lütfen. Yüzüklerime bak.
Evet, gerçekten çok yakıştı.
Ver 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 ver.
Bununla oho girdiğim mekanlarda göz alırsın abla.
Tamam Derya al ya.
Geçtik.
Hadi. <laughs>
<laughs> Saklandı. <laughs>
Bu sefer Efe'ninkini açalım dedim diye kızdı.
Tamam annem üzülme.
Tamam seninkini de açacağız söz.
Tamam seninkini de açacak.
Ne üçkağıtçı bir gibiş.
Balyozla her yeri kırıyordum. Her şeyi kıran bu.
Öf lollipopa bak.
Aslında o balyoz.
Emir tat bakayım tadı nasıl? Oo mis gibi beğendi.
Açalım mı Emir? Bir, iki, açamıyordum.
100.
Niye ben böyle yaptım da hep bütün hevesim kırılıyor? Geliyor arkadaşlar. Oo. Woohoo.
Oo neler çıktı bundan? Bu ne?
Bir dakika şu ne ya? Bu kutu mu?
Evet.
Ne kutusu bu?
Yoksa stickerları falan varsa ne oluyor? Telefon mu oluyor?
Hayır, telefon oluyor bu.
Ama nerede stickerları?
Kardeş bir sticker koyaydınız iyiydi. Sticker.
Emir'de mi?
Efe bak telefon.
Yok. Efe.
Emir alo de bakayım.
<laughs>
Ha, alo de, alo de.
Merhaba çocuk de. Hadi merhaba çocuk de.
Alo. Emir Bey istemiştik.
<laughs> Başka neler çıktı? Toka.
Rüyaya virüs toka çıktı. Tatlı şekerlerimiz var.
Şekerler.
Puzzle'ımız var.
Yapboz.
Bir de sticker'ımız var.
Tamam. Bu da fena değil. Diğerlerine göre daha güzeldi bence.
Bu ne Emir?
Ne yapalım Emir şimdi?
Bu ne?
Yenisini açalım mı Emir?
Kokoli mi bu? Oh yeah!
Bunu
<laughs>
Şuna.
açıyoruz.
Bunları en sona bırakın. Şunu açın ya.
Bir tane benim istediğimi açın ya.
Tamam hadi neyse senin istediğin.
Ben ne istiyorum biliyor musun? Ben şunu istiyorum. Bu çantayı istiyorum.
Tamam. Aç bakalım.
Hadi bunu da benim için açalım.
Pembe çanta.
Pembe çanta.
Oo, evet.
Wow! <laughs> Emir bak ne çıkacak çant. Ay çantaya bak gerçekten.
Gerçekten bir çanta. Valiz.
Efe. Doing. Da.
Efendim anneciğim, acaba anne desen daha mı olur mu? Çok mu modernize olduk?
Emir bak. Emir bak çantama. Aa,
Ay Emir ona canım canım yap.
Anne bir Allah aşkına şurayı çeksene be.
Buraya nasıl sığsın bu çocuk?
oturun.
Nasıl sığsın bu çocuk?
Gel sen.
Heh.
Açıyorum. Çantamda neler var?
Bakalım.
Ay bunu sevdim. Tabağı çıkmıştı bunun. Tabağını ver Allah aşkına, tabağını ver.
Hani? Aa, kaşıkla çatal.
Tabağını ver, tabağını ver.
Dur bakayım neredeydi o?
Emir bak çatal kaşık.
Heh.
Ben hamburger yiyeceğim.
Gel getir getir getir. Emir şunlara bak. Nyom nyom.
Ben bundan yiyeceğim.
Tamam sen de o hamburgeri ye.
Ben de bir tane yiyeyim bir dakika.
Takım olduğu için güzel. Yoksa çok da güzel demeyecektim.
Bak bak Derya bak.
Oo,
Afiyet olsun.
Iyiymiş.
Salla annem salla. Emir salla onu.
Onu mu açıyoruz?
Hadi açın bakalım. Annem vurarak açılmaz o.
Hadi açalım. Emir açalım mı?
Hello Kitty.
Hello Kitty bakalım bundan ne çıkacak. Hadi bundan ümitliyim biraz. Oo, sarı çıktı.
Annem Hello Kitty'nin de uzun havası bilmiyorum ya.
1 2. Tamam aşkım.
300.
1 2.
60.
Hala açılmıyordu.
Ciddi mi? Neler?
100.
Aa! Oo, neler çıktı içinden?
Oo, bayağı şey var içinde. Hadi bakalım.
Açın açın.
Woo!
Sticker çıktı.
Aa, bak toka, bilezik.
Toka bak.
Ay tam rüyalık şeyler.
Ya evet.
Patlayan şeker.
Patlayan şeker.
Bu tokaya bayıldım bak.
Bak.
Hello Kitty sticker.
Bak bak saçını tarıyor Efe.
Ben de bunu takayım bari bak. Çok mu komik oldu?
<laughs> Emir ne oldu? Peki bu ne?
Ay kafam.
Bilezik mi?
Bilezik. Hı hı.
He.
Ver bak bana göre. Tak elime.
Kadrajımdan çok güzel görünüyorsunuz böyle. <laughs> Abla bu sana göre değil,
<laughs>
Saçıma yapıştı.
üzgünüm.
Bu birazcık Emir'e göre.
Saçıma yapıştı.
Tamam sen de öyle kal.
Emir'e bile olmuyor bu be. <laughs>
<laughs> Diğer kırmızıyı açalım, merak ediyorum.
Bunu mu?
Evet.
Süpermen'le.
Tamam.
Süper adam Efe. <laughs> Aa, bu da yeşil.
Bakalım ne çıkacak ondan.
Bu gözlerinden lazer atıyor.
Bak biri sarı çıktı, biri
Hangisi?
Ben
yeşil çıktı.
Süpermen.
Derya, biz Süpermen'in filmine sinemaya gitmiştik arkadaşlarımla. Süpermen'in filmde gözüne kurşun sıkıyorlar, tamam mı? Süpermen o kadar güçlü ki kurşun geri gidiyor.
Vay anasını.
Arkadan bir sinemada bağırdı. Maşallah göze gel.
<laughs>
<laughs> Sinema gülme.
O kesin çocuğunu getiren bir velidir. <laughs> Ya da dedemede. Aa bu ne ya?
Wow.
Bu çok dandik çıktı.
Aman Derya dandik deme. Antik. <laughs>
Antik değil, bildiğin dandik.
Sen de az önce dandik dedin.
Dandik mi dedim?
Evet.
Hiç öyle şeyler demem halbuki.
Yok yok geçemem bunu. Hiç bunda durmanın manası yok değil mi anne?
Sevmedi bile.
Al anneciğim. Al.
Geç geç geç. Açıyoruz. Emir bunu seçti. Efe sen de bir tane seç lütfen.
Seçtim ben.
Anne.
Efe al bunu. Teyzene benziyor.
<laughs> Benim lensli halime benziyor. Toy Box. Tete.
Aa, bunu aynı.
Şeker çıktı.
Ama bakalım bundan ne çıkacak, gel. Toy Box, Toy Box. Aa, bundan bir şey çıktı. Kalem.
Ne ya?
Ama ne, nasıl bir kalem o?
Mıknatıslı kalem.
Öyle mi?
Evet.
Ne özelliği var yani?
Birleştiriyorsun, mıknatıs işte kalem oluyor.
Ama ucu yok.
Ama evet bu kadar. Ne bekliyordun?
Hani bir ucu olaydı ben bunu nereye sokayım?
Bak Emir o ne anneciğim? Şeker mi? Ne? Söyle bakayım bu ne?
Emir bak 1, 2.
3. Bak. Hop, güm.
Mıknatıs.
Aynen öyle ama bence çok da işe yaramıyor.
Evet.
Şimdi
Şimdi bir korsan sürpriz kutusu açalım.
açalım bakalım, değişik o.
Evet, ben bunu başka hiçbir yerde zaten görmedim önceden.
Ay,
Bakalım bundan ne çıkıyor. Vay, bakalım. Oo!
Aa, korsan şey ya bak, hazine ne denir buna, hazine kutusu mu?
Evet.
Hazine kutusu çıktı.
Sandık.
Heh.
Sandık.
Helal sana çok be.
Bir tane de suda yüzen bir.
Ah, acıdı, yumruk demedim ki.
Ha, bak suda yüzen bir tane.
Korsan ya bunlar.
Evet.
Evet güzelmiş.
Bu ne? Bu bir kart.
Ah dövme.
Dövme mi?
Efe çok eğlenceli bir dövme hem de.
Yapalım mı?
İster misin?
Hayır.
İstemedi.
Demedi. Emir sana yapayım mı? Sen çok bebişsin ama eline zarar verebilir.
O zaman geçiyoruz.
Bana yapayım. En çok sevdiğim dövme bak.
<laughs> Ne annem?
Üzüldüm mü?
Birazcık üzüldüm de neyse.
Özür dilerim.
Ha?
Özür dilerim.
Kamera arkasında ufak bir sıkıntı yaşadık da o yüzden özür diledi Efe benden.
Evet. Arkadaşlar LOL sürpriz paket.
La sürpriz paket.
Hadi bakın. <laughs> Reklam yapıyorum. Teşekkürler canım. Heh. Döküyoruz. Hop.
Aa, güzel. Ay ne tatlı. Çok şeker.
LOL kart ve tasa karakterlerini biriktir diyor ve buraya sanırım gönderiyorsun şeye. Hediye için.
Hediye, ha evet.
Bu ne?
Bakayım.
Bu bir LOL karakteri.
İşte taso diyor ya bu.
Ha, bak kartları. Emir'in heyecanına bak.
Çok alınıyor ya bunlardan.
Sakızı.
Ne yani onlar? LOL bebek. Sen de de LOL.
LOL de.
Emir LOL de bakayım. Allah evet annem LOL bebek.
Emir de ki LOL.
Ya.
Yo.
Lo. <laughs> Lo lo Mahsun.
LOL.
<laughs> Bunları da geçelim bakalım.
Hadi bak.
Ben seçtim. Açın bakalım.
Hadi bunu açıyoruz.
Ortada yıkılıyor.
Alkış. Yine söyleyeceğim. Bunun en sevmediğim tarafı ne? Açtığımız gibi şu köpek karakteri mesela.
Hayır gitmiyor. Onu sen yanlış biliyormuşsun.
Hayır.
Bak ben açacağım şimdi, bekle. Evet başardım arkadaşlar. Bakınız.
Tamam tamam.
Açtım hepsini de çıkardım. Ne haber?
Kafam karıştı. Gel. Derya kendi önüne niye döktün? Emir bakmak istiyor. Gel Emir bakalım. Oley. Emir bak. Topaç.
Bunu bana bak.
1, 2, 3. Yuhuu. Bir de Efe onu yapalım mı?
Bu illa bozacak.
Gel burada yapalım.
Ben yapayım.
Bu da Derya seni çok...
O benim fix. Allah.
Allah. Dan, dan, dan.
Kırıldı.
Efe getir onları yapalım.
Kırıldı kırıldı o.
Hayır getir. Nasıl kırıldı?
Bakayım. Kameramla size bakıyorum.
Da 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 da.
Aa, aa.
Aferin annem. Aferin anneciğim. Neyse arkadaşlar, sticker çıktı gene, Lego çıktı.
Efe'nin gülüşüne gülüyorum ha.
Ve yapboz çıktı. Farklı bir şey çıkmadı yani bundan da.
Ya oluyor bu iş.
Ver bakalım. Derya dur biz de deneyelim. Emir de görsün. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 3.
Bomba patlayacak.
1, 2, 3.
1, 2, 3. Allah! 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 Yakaladım.
Tamam anneciğim gel, bitti bütün bomba. Evet. Sonuncudayız, neyi açıyoruz?
Bunu açalım mı?
Emin misiniz?
100 lira. <laughs>
Son kararınız mı?
<laughs>
Evet.
Hadi açalım bakalım.
Bilmem, bunu istiyorsanız bunu açalım. Hadi açıyoruz. Arkadaşlar bir dahaki sürpriz kutusu efsane olacak söyleyeyim challenge.
Neden?
Neler bulacağım neler. Buldum da bulacaklarım da var.
Baklavalar, börekler.
Ciddi misin?
Ben de biliyorum.
O olay. Artık Brawl Stars'lar mı dersiniz, o mu dersiniz, bu mu dersiniz bilmiyorum yani.
Hayır bilmiyorum.
Ya çok merak et.
Dev mi dersiniz?
Şaka yapıyorsun.
Çok isterseniz yayınlayabilirim yani. Bilmiyorum artık.
O zaman bir şey diyebilir miyim?
Çekip yayınlarım.
Instagram'da teker teker aldıklarını aldığın zaman paylaşsana bir.
Yok ya, sürprizim mi kaçsın?
O zaman arkadaşlar o zaman 50 milyon görüntüleme gelsin bu videoya.
50 milyon. Anneciğim neyse.
Rüyalar, hayatlar, hayaller. Oo bak bak bu sağlam oldu ama. Gerçekten büyük hayvan şekilleri çıktı. Zürafa, timsah, köpek,
Aa, evet. Bak bunlar güzelmiş gerçekten.
tavşi. Bu neymiş? Pandaya benziyor sanki.
Ve bir şey diyebilir miyim? Bak gerçek şeyler çıkmış.
Şunu açsanıza.
Hamurlar çıkmış. Bunu beğendim.
Bak gerçekten dur açayım bakayım.
Yumuşak mı?
Şahit'im.
Bakalım bir.
Ay tırnağım kırılıyordu.
Eyvah ver. Dur ben açayım. Şunu açayım. Ben tek elle açamam.
Bir dakika bu ne? Hangi hayvan bu? Bir dakika çözemedim. Fil mi bu?
Gergedan gibi.
Gergedan mı?
Hayır bu fil.
Fil mi?
Açabildin mi Derya?
Dur bekle, videoyu durdurayım hemen.
<laughs> Emir çadıra girdi.
Merhaba annem.
Anne nasıl girdi o?
Kapıdan çıktı gidiyor anneciğim.
Emir nereye?
Annem buradan çıkıp oraya niye geri geldin?
Oradan nasıl girdi?
Hamur güzelmiş bu arada gerçekten. Kıvamı da iyiymiş.
Bu güzelmiş.
Evet bence aralarında en sağlam olanı oydu.
Neyse diğerlerini de arkadaşlar küçük zaten birçoğu ama onları da açarız. Problem değil. Yeni gelenlerle ama dediğim gibi eğer istiyoruz derseniz Efsolarla beraber tekrar bir sürpriz kutusu challenge yaparız. Bir de Emir olsun mu videolarda? Bazı arkadaşlar çok istiyorlar Emir'in olmasını. Bazı arkadaşlar da ya Emir olmasa da olur falan diyorlar. Ay evet çok güzel. Niloya. Nilo'yu sonra açalım tamam mı? Ne yapıştırdın alnıma? <laughs> Allah'ım ikisi bir aradayken benim akıl gidiyor arkadaşlar. Sizi çok seviyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Videolarımızı beğenmeyi lütfen unutmayın. Abone olursanız çok seviniriz. Yarın itibaren isimler inşallah gelecek arkadaşlar. Yarın olmasa da bir sonraki günde olabilir. <laughs> Hoşçakalın.
60 kız. Arkadaşlar kanalımızı kapatıyoruz.
Görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.
Ne üçkağıtçısın? Bay bay arkadaşlar. <laughs>